Abi günlerdir fark ediyorum, bak şu kolumda şöyle bir yara var, tamam mı? Şu kolumda hiçbir yara yok. Yani siz de kolunuza bakın. Şurada bir yara olmaz yani. Düşünüyorum acaba örümcek mi ısırdı? Abi bir dakika ya. Neyse yani bunun neden olduğunu bilmiyorum. Bilen varsa <laughs> yazabilir. Neyse bugün abi YouTube Shorts'a biliyorsunuz okullar açıldı falan bir şey, okulunuz nasıl gitti bu arada? Okulun ilk gününde yine bir şey yapalım abi, böyle özel günlerde YouTube Shorts'u izliyoruz. Eve geliyorsunuz direkt Shorts izliyorsunuzdur. Gelin beraber izleyelim bak. Davet ediyorum, geldin kral, sonuna kadar izleyeceğim. Neyse bir önceki videoya ilk yorum atanlardan Sıraç Ataş kardeşimizi koyalım. Size çıkmak istiyorsunuz. Bildirim açıp tümünü işaretlemeniz yeterli. Mert Lia'nın ilk videosu.
Dedim oraletim olsun kivili, kızlar dedi.
Ocağına gitti moraleti muzlu. Muzlu kalmadıysa getir karpuzlu. Yanında
Benim iki tane şarkım var biliyorsunuz bu şarkıyla bu şeyle alakalı. Ama şimdi bu adam da iyi söylüyor ya.
oldu
Bu adam daha iyi söylüyor. Yemin <laughs> Abi nasıl benim benim video nasıl çıkabilir? Kaç kere söyledik biz Mertli'ye sana, bir türlü kulak asmadın lafımıza. Hadi bırak onları gel yanımıza. Allah belanı versin. Bak var ve sağda da bir tane çocuk var.
Sakın ses çıkarma.
Küba. Yastık geliyor acımak.
Sağdaki çocuk ne yapıyor lan?
Ne kadar fenasın. Ee, Güney Afrika, Kuzey Afrika.
Ve altında direkt Pınar ve Burak geldi.
Hocam.
Söyle evladım.
Sözlüme neden altmış verdiniz?
Çünkü bunu hak ettin.
İyi de neden?
Kaplumbağa nenen.
Nenemi karıştırma.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Sözlüğüne yine düşük vereceğim.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Hocam ayıp
<laughs> Ya.
oluyor ama.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Sana ceza.
Bu ne oğlum?
Bin soru çözeceksin.
Neden?
Boralo'nun ne suçu var, adam fotoğraf çekmiş sadece. Mert Lia'nın yanakları aynı benim gibi. Benim yanaklarda da sivilce var ya. Mert Mert Reis bunu nasıl düzelteceğiz ya? Buna bir, buna, buna bir çare.
Gel, çöz bakalım hadi.
On, onda şey var biraz.
Hay şansıma tüküreyim, seçe seçe beni seçti ya.
Lan Enes Batur gibi ses yok mu?
Ho- ho- hocam ben mateistim.
Mateist ne oğlum?
Yani matematiğe inanmıyorum.
Aa ben bu adamı biliyorum. Ben bu adamı biliyorum. İlk başta böyle neyse spoiler vermeyeyim, spoiler vermeyeyim.
Ufakken.
Peki bu akşam ne yapacaksın?
Rap.
Ne?
Orelletin mujlu.
Rap yapacaksın.
Adam şaşırıyor tabii çünkü kekeme ya adam.
Heyecanla şarkını bekliyoruz.
Ender olsa da bu sabah mutlulukla uyandım. Bir melake kulaklarımı dua
Bu adam Orelletin Muzlu şarkısı söylese harbi iyi söyler ha. Bak bu taktik var ya, çok iyi abone kasma taktiği. Yemin ederim bak şöyle bir şey alın. Atın shorts'a deli gibi abone geliyor. Deli gibi. Şu an bir milyon abone olmuş. Tamam. on milyon abone olmuş.
Oha lan. Bak yirmi bir milyon abone. Şu an kanalına gireceğim. yirmi beş milyon abone. yirmi bir nokta altıymış pardon. Herhalde videoyu yeni attı. <laughs> O böyle yöntemlerle harbiden çok abone kazanıyor.
En sevdiğin oyun?
P U B G Mobile.
Adamsın.
P U B G Mobile.
Tabii ki de.
Roblox.
Severiz.
Roblox.
Roblox.
Bayılırım.
Oğlum bu kadar kız Roblox oynuyor muydu lan?
Roblox.
Vay vay vay.
Minecraft.
Tabii ki de. Roblox.
Oha. Oğlum o ne?
Allah bu ne korktum lan.
<laughs> Oğlum o ne lan? Kız mı erkek mi oğlum bu?
Red Dead Redemption.
Red Dead Redemption.
O ne lan? Siz yokken biz vardık lan burada. Hiçbiriniz
Ah be. Brawl Stars. Brawl Stars ölmüştü, tekrar dirildi ya. Midem bozulunca vücudun işleyiş şekli.
Boş ver Louis Gucci Prada ey. Boş ver Louis Gucci Prada ey.
İllüzyon, osuruk.
O ba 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 elimi
Abi şu an osuruğun çıkışını gösteriyor. Bu nasıl bir şey ya?
Son çıkan kazanır gibi
konsept çekiyor abi bir çocuk.
Sosyal medya.
Ben zamanında Lucifer'ın tüm videolarını ezberledim
Nereye gidiyor diyor. <laughs> Da daireden son çıkan kazanır konseptleriyle, lahmacun yumurta konseptleriyle kandırdın. Artık kandıramazsın.
Sıkıcı.
Kullanma tarihinde oldu. Artık bir tık ağır yani. Siz
kaldıramazsınız. Evet geliyor. Geliyor. Geliyor.
İçerik üretmelerimiz değil mi? Lucifer'ın YouTube'a girdi.
Abi gelsin o Sigma.
Topa vurduktan sonra top nerede durursa o ödülü kazanıyoruz.
Minecraft rolleri.
Boyun kaç?
Aa, bir seksen.
mister Beast.
Boyunu ölçtüğüm zaman bir seksen iki çıkarsan sana on bin dolar vereceğim.
Bu gerçekten bayağı şey video harbi.
Ölçmemi ister misin?
Olur.
Benim bir yetmiş iki miydi öyle bir şeydi.
Evet.
Tamam, ayakkabılarını çıkarman gerek.
Ayakkabısız biraz daha kısa olabilir.
Şerit metreyi çıkar.
Harbi ayakkabı sayılmıyorsa zaten sayılmıyordur lan.
Eğer
bir seksen.
Oo.
Ne?
Boyun bir yetmiş sekiz. Gerçekten mi? Oo. Bu çok garip.
Ah be abi. Ah be abi.
on bin dolar burada. Boyu bir seksen iki.
Muhtemelen hayır.
Aa, şey karar sen ver.
Bence bu adamın var.
Saçını dahil edelim mi etmeyelim mi?
Etmekten yanayım.
Tamam, şuraya koyuyorum. Tam olarak bir seksen iki boyunda.
Çünkü adamın boyu harbi uzun.
Ayakkabılarını çıkarttığımız için şanslısın. İşte o.
Bey, eşleşme karakter yapmaya ne dersin?
Yavrularımız like atıp abone olduysa Başlayalım Fatma Hanım.
Ne yapayım? Çipi çapa çipi çapa. Oğlum bebekçe şarkı geliyor ama var ya. Ben shorts'a böyle birkaç kere karşıma çıkıyor. Abi cidden bağımlılık yapıyor lan şu şarkı. Bak yine geldi. Bir abone. Oha. Bunlar fake bu arada. Bunlara harbi inanmayın.
Bugün mister Beast olacağım. Merhaba.
Ya oğlum nasıl bir yıl önceki, yani bir yıl değil de kaç ay önceki de nasıl karşıma çıkabiliyor?
Türkiye'nin başkenti neresi?
Ankara.
Tebrikler, yirmi T L kazandınız.
Hayır, az parası oldu hale herhalde.
Beni takip ediyor musunuz?
Takip ediyoruz.
Takip ediyorsanız İkiye katlayacağım.
yirmi lira verdim.
Gerçekten de takip ediyormuşsunuz. Buyurun, ikiye katladım ve kırk T L oldu.
Teşekkür ederim.
Herkes uyurken beş gibi kalktım.
Oraleti muzlu.
Tabletimi aldım, YouTube'u açtım, videolara baktım. K K K.
Bu adam acı videoları falan çekiyordu, hala çekmiyor herhalde.
Sesleri duyuyor.
Bu çocuğu Enes Batur'un kayıp kuzeni olarak falan tanıdınız ama ben beş altı yıl önce falan tanıyordum. Tam naçamaçımayım bo ben de. Herkes arkadaki şarkı için
olmasına rağmen çocuk kimse...
Oğlum senden son bir isteğim var.
Ah be abi. Ah be. En sevdiğim YouTuber'la karşılaştım. Abi bir şey diyeyim mi?
Nisa çok heyecanlandı. Gözleri dolu dolu oldu. Nisa adı. Evet. <laughs> Çok seviyor. Mete abisini.
Bir an benim de aklıma gelmişti de ben de okuldayken falan böyle bir şeyle karşılaşmıştım. Şu an Mete Kayagil'i anlayabiliyorum o yüzden.
Diyeceğim ama demeyeyim.
Bu ne lan?
Bak anladın mı? Anladım abi. Öyle adama oy verilir mi ya? Allah onu...
Kendimizi yenektik. Ayakkabımız yırtıktı ama. Ah nerede? Bu dönem ben de izliyordum. Bak ben izlemiyorum Brawl Stars falan. Kardeşim açıyordu televizyonda. Sarıyordu.
Babacık dedi.
Kim dedi?
Enes Batur'un tipi.
Kim o telefondaki telefondaki?
Bu ne bu ne?
Aşkım baba. Telefondaki kim? Aşkım. Ne? Aşkım mı? Kim bu kadın? Kim bu kadın?
Oğlum çok üzüldüm lan.
Sevgilisi Ahmet benim eşim.
<laughs> TikTok. Ne bileyim ilk defa farklı videoyla gördüm de.
Bu çocuk Messi ile tanıştığına pişman oldu. Büyük bir Messi hayranı olan Murtaza
Ben bu çocuğu biliyorum. Bu çocuk çok tatlı lan. Baksana.
Maddi durumları nedeniyle forma alamıyordu. Fakat imkanlar onu kısıtlayamadı.
Ah be adam çöp e, poşetinden Messi yazmış lan oğlum.
Daha sonra Messi bir maç için Katar'a gittiğinde Murtaza ve ailesini yanına çağırdı ve Murtaza ile keyifli vakitler geçirdi.
Ah be oğlum ben Messi'yi boşuna sevmiyorum.
Ama içi dışı tamamen noob dolu. Hangisini
Brawl Stars çok kolay değil mi bro? Hangi YouTuber'la tanışmak isterdin? Boş geç. Ben.
Kapat gözünü. Kapat gözünü. Kapat oğlum kapat. Görüyoruz buradan. Kapat gözünü. Heh. Hayal et şimdi. İstediğin, ulaşmak istediğin şeye. Hayal et. Aç şimdi. Ulaştın mı? Ulaşamadın demek ki olmayacak.
Olmaz ki ama abi, biraz daha uğraş lazım.
Masum bir şekilde bu kaplumbağaya su verdiğini zanneden bu kadının bilmediği bir şey var. Kara kaplumbağaları masum gözükseler de kabuklarına dokunulmasından pek hoşlanmazlar.
Abi bence yaklaşma.
Kadın Az önce kaplumbağanın
Bence yaklaşma. Çok sıkıntı.
kabuğunu ıslatarak büyük bir hata yaptı ve bedelini biraz sonra ağır ödeyecek.
Yapma. Ananı FNAF falan oynadım, ben bu kadar jumpscare yemedim.
Ne oynayacağız acaba ya?
Squid Game'de Korece bilmeyen Ali. <laughs>
Biliyor musun? Aha, teşekkür ederim. Kurabiye mi en sevdiğin?
Abi, abi, abi yapma, yapma.
Lan bu ikramiye değil miydi? Oyun muydu bu? Ama ben bilmiyorum ki. Niye öyle bakıyorsun ya? Ne oynayacağız?
<laughs> Ülkelere göre taraftar tepkisi.
Top oynamayı kim öğretti?
İngilizler.
Rooney mi? <laughs> Hey, Mada. Bana lütfen bir adet sütlü çay.
Oh, mamma mia. Sen nasıl bir futbolcu? Senden utanç duyuyorum.
İngiliz futbolcuları, İngiliz taraftarları bu arada harbi Türklerden de biraz daha beter.
Rezil bebeğim, bana bir tane ançüezli pizza lütfen.
La Partizano, La Casa de Papel. Çık dışarı, çık dışarı, çık dışarı, çık çık çık. Ciao bella, ciao bella.
O sırada Türkler, o sırada Türkler.
ciao, ciao, Kullanacağım penaltıya, onu da atamıyorsan zaten oynama.
Ulan oğlum ben seni vuracağım topa sokayım lan. Oğlum Semih kanalı değiş yoksa televizyonu parçalayacağım lan ben.
Davranan market çalışanına bir ders vermek isteyen bu çocuk bir şeyler satın aldıktan sonra parayı çalışanın suratına adeta fırlatıyor.
Tam Sigma gibi girdi abi. Sigma
Bu da aynı şekilde parayı yere fırlatıyor. Ama çocuk bunu da düşünmüştü. Dolaba gidip paranın ederi kadar bir içecek aldık.
Gece tırnak kesince cinler geliyormuş. O zaman ben de sabah keserim.
Ya.
Sabah cinler gelmez herhalde ya. Neyse keseyim.
O sırada cinler.
Lan!
Ha sabah mı olmuş? Ben gece sandım abi, pardon.
Ulan
E doğum ne zaman?
E yürüme ne zaman?
E okul ne zaman?
Hayat hızlı.
E üniversite ne zaman?
E mezuniyet ne zaman?
Oğlum dur lan, ne çabuk geçti.
e, İş ne zaman?
E evlilik ne zaman?
Abi.
E çocuk ne zaman? İkincisi ne zaman? Üçüncüsü ne zaman?
Yeter bence.
Emeklilik ne zaman?
E torun ne zaman?
Oha abi. Ne kadar hızlı geçti lan.
E helva ne zaman?
E, yeter ama.
O Mert Leon'un üç yıl önceki videosu çıkıyor ya.
Lan seni. Bak ben de yapıyorum.
Bak, bak ben bu adamı tanıyorum. Çok iyi Riz yapıyor. Riz de ne? Hiç bilmiyorum bu arada. Üstteki bak şimdi nasıl yapacak.
Eyvallah kral. Şimdi sende sıra.
Şimdi sıra bende.
Şak. Şimdi iyi izle abi. Bu After Effects'ten falan yapılıyor herhalde. Oğlum nasıl yapıyorlar lan bunu?
Güzel yaptı.
Görüşürüz.
Güzel yaptı.
Evet arkadaşlar, şimdi elimde lahmacun. Bakalım Gülçin gelip Lahmacunu yiyecek mi?
Abi <laughs> Dur abi, çam kıran iki. Abi sakallar.
Neyse abi.
Kulu özel bence güzel bir bölüm oldu.